Bir sahabe vardı. Allah Resulü Aleyhisselam bir gün yanına çağırmış ve herkesin içinde demiş ki, senin adın bundan sonra Seyfullah'tır. Sen Allah'ın keskin bir kılıcısın. Ömrü savaş meydanlarında geçti. Vücudunda yara almadık yer kalmadı. 280 savaşa katıldı. Sadece Yermuk Savaşı'nda elinde 9 kılıç kırıldı. 3000 kişilik İslam ordusuyla 100.000 kişilik Roma ordusunu darmadağın etti. İşte bu yiğit Halid bin Velid'di radıyallahu anh. Ama düşmanın belini kıran bu yiğit şimdi ölüm döşeğindeydi. Belini doğrultamıyordu. Sahabeler bunu haber alınca Said bin Zeyd başkanlığında bu Allah dostunu ziyaret edelim dediler. Ve içeriye girdikleri zaman Halid bin Velid onları görünce bu peygamber yakınlarına doğrulayım dedi. Ama belini kımıldatamıyordu. Bu da kendisini çok üzüyor ve hıçkırıklara boğuluyordu. O sırada oradaki birisi şöyle demiş: ne o kumandan, ölüm korkusu mu yoksa? Kaşlarını çatmış, dönmüş demiş ki, sen ne diyorsun demiş. Açın bakın şu vücudumu. Para kadar yara almadık yer yoktur. Ama ben savaş meydanlarında şehit olmayı düşlerken develer gibi yatağımda ölüyorum. Bu da bana ağır geliyor. Bunun üzerine oradaki sahabeler şöyle dediler. Hadid suresinin 19. ayetini okuyarak: وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاء. Ey Halid dediler, sen ömrünü Allah yoluna adadın. Sen hiç kimsenin ulaşamayacağı bir makama ulaştın. Sen Allah'ın keskin bir kılıcıydın. Sen yatağında ölsen de Allah katında hem sıddıksın hem şehitsin. Ama onun içi yanıyordu ve şöyle seslenmiş: kılıcımı getirin bana. Getirmişler. Kınından çıkarın demiş. Çıkarmışlar. Doğrultun beni, ayağa kaldırın. Ayağa kaldırmışlar ve kılıcına dayanmış ve son söz olarak bakın şunları söylüyordu. Mezarımı bu vefalı arkadaşımla kazıyın. Düşmanların gözü uyku görmesin, korkakların gözü uyku görmesin diyor ve yıkılıyordu. Vefatının ardından Müslümanlar şöyle dediler: herkesin öveceği bir yiğit olarak yaşadı. Yeri doldurulamayan bir yitik olarak gitti. Doğru, savaş meydanlarında şehit olmadı ama yatağında ölen bir şehit o.
Peki neden savaş meydanlarında şehit olmadı? Eğer savaş meydanlarında şehit olsaydı, düşmanlar sevinecek ve diyeceklerdi ki Allah'ın kılıcını kırdık diyeceklerdi. Ama Allah buna izin vermedi. Yatağında ölse de Allah katında şehitlik derecesine ulaşanlardandı.